Hey gıt gıt, güçlen ve en zor kılıcı sen çek gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere burada şafak kılıcı var mesela. En zor kılıç. Şimdi diyor bununla diyor dövüş diyor bak.
Aa, çekeceğiz.
Allah Allah Allah, şafak kılıcı.
Kılıçla mı dövüşüyor?
Evet, çekmeye çalışıyorum bak. Eh, eh, Allah'ım çok zor çıkaramıyorum. Eh, gıt gıt. Eh, zorla.
Bu elliymiş, biz de yirmiymişiz.
Eh, eh, eh.
Hadi gıt gıt ya. Bir doğuştan bir enerjin var.
Ah. Gördün mü? Çıkarttığımız kılıç bizim oluyor. Artık o kılıcı salladıkça kuvvet kazanacağız. Allah'ım ya Rabbim.
Ne ne ne?
<laughs>
Var mı bizde kılıç?
Böyle böyle güçleniyoruz canlar. bir K hediye geldi, şaka gibi. Ben buradan direkt bunu da çekerim herhalde ya.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bunun gücü kaç? bir K'ymış zaten. Kalp kılıcı.
Kalp kılıcı.
Kalp kılıcı nasıl bir şeymiş bakalım canlar.
Kalp kılıcı mı, kalp kırıcı mı? Bilemedim.
O nasıl espri ya?
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Bak kalp kılıcı daha iyi. Sen ne yapıyorsun? yüz elli bin gücün olmuş senin böyle.
Sen bizle mi dövüşüyorsun ya?
Ne kadar çok şey yaptın.
Sen bizle mi dövüşüyorsun?
Kılıcına baksana, kılıcına aşırı güzel. Canlar burada bir sürü şeyler var. Petler var alabileceğimiz. Mesela şundan iki tane alabiliriz. Çok iyi.
Hadi efsanevi geliyor.
Ortak o kadar gaza geldin ama gelmiyor dostum. O kadar gaza gelsek de gelmiyor. Güzel. Ne çıktı? Ortak.
Ortak.
Çilek dondurmalı kedi yalnız bu bak. Çilek dondurmalı kedi gelmiş. Takmış bunları. Takmış zaten hala da süper canlar. Bu çilek dondurmalı kedi ekstra bize güçlendirme veriyor. Bak bunu takın diyor. Sonra yeneceğimiz yedi buçuk K'ymış hemen.
Ne var?
O da öz kılıcıymış.
Yıldız seviyen var.
Nasıl yani?
Ne bu seviye iki diyor, isimlerin diyor.
Hmm, şey yapabilirsin. Rabbit gibi bir şey mi?
Ne yaptık ki? Yapmadık de.
Geçemedik ya. Hala geçemedik herhalde.
Ha yapmadık de zaten.
Güzel canlar, buradan hızlı bir şekilde öz kılıcını çekiyoruz. Bu benim öz kılıcım. Bu tavuk dedemden, gıt gıt dedemden kalma kılıç.
Hmm, ça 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 ça. <laughs> Oo bu bir de çiftliymiş.
Bizim öz kılıcımız bak. Aşırı güzel canlar. Bak bununla birlikte var ya dört yüz otuz K mı kaç veriyor?
E biz diğer diğerini de şey yaparız, yeneriz ki.
dört yüz otuz dört yüz otuz veriyor. İstemleri diyor, buralara bir şeyler takabiliyormuşum. Kılıçlardan zaten öz kılıcını, en iyi kılıcı aldım. Süper canlar, altmış üç, altmış üç K ama o.
E biz öbürünü de geçeriz ki.
Baksana ben daha yirmi K'yim. Böyle böyle güçleneceğiz.
He ben onu altı nokta üç gibi gördüm.
elli kupa da buradan geldi. yedi yüz yaptığımız zaman yeni pet açacağız canlar. Süper.
Ya yedi yüzün de ortağa gelecek işte, ne gelecek?
Şey mi, zor mu gelecek?
Sıradan.
Şurada bir yer var. Ben sadece buraya bakmak istiyorum canlar. Et, etkinlik dünyası diye bir kapı var. Buradan geçtiğim zaman girebiliyor muyum?
Etkinlik dünyasına mı giriyoruz? Ne oluyor?
Hiç bilmiyorum canlar. Etkinlik dünyasına bakacağız. Aa, Robux'lu.
Ne var burada?
Burada mı Robux'lu?
Ya her yere Robux'lu mu gidiliyor? Kolay.
Hiç bilmiyorum. Bu zormuş.
Zor.
Bu ne?
Niye hemen zor seviyeye atlamıyorsun ya?
Zor neyse o bizdedir ya diyor, bana yardım et diyor. Bu bizim yardımı çok önemli siz bizim için diyor. Bu değişik şeyler söylüyor.
Siz bizim için.
<laughs>
Siz bizim için diyorsa tamam.
Burada bir adam varmış. Bu adam kılıç ustasıymış. Davut. Sen diyor bu Davut'u yenebilir misin diyor. Hadi bir bak bakalım diyor. Biz de böyle Allah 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 gidiyoruz.
Ey Davut. Ay bakışa bak, bu bizi kesin yener.
<laughs> Diyor. Benim diyor kılıcımla diyor kimse diyor mücadele edemez diyor.
Aa!
Ama biz ne yapacağız? Direkt saldıracağız ona.
Sen kimsin ya? Seni var ya ça çu ça çu yeneceğiz.
Gel gel. Gel gel. Sen on K'ymış gücüm, benim otuz altı K gücüm var. Sen
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Ver onu bize.
bayağı iyiymiş. Heh. Tavuk karşısında yenildim. Daha da elime kılıç almam diyor.
Küstün mü bize? Küstün mü?
<laughs> Biz kendi dünyamıza geri dönelim canlar.
Ha, ne oldu?
Buranın bilmiyorum, zoru yendik burada mesela.
Yendik, ne oldu? Bize ne verdi?
Seviye mi atladık?
Tam zoru yendik de ne oldu?
Ha, seviye atlamışız. Bundan sonraki seviyeye geçebilirsin diyor.
Üçüncü seviye.
Süper, şu an güzel gittik canlar. Kendi dünyamıza geri geldik canlar. Böyle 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 güçleniyoruz. Yeni tıklama aldık. Artık var ya altmış K olduk bile. Ben şuradan gideyim kendime Kotetsu bıçağı alayım. Yok bu değil ya, bir dakika.
Kotetsu.
Ha buymuş.
Evet, evet.
Kotetsu bıçağı. Bu benim büyük dedemin bıçağı.
Büyük deden Kotetsu muydu sen?
Evet, Ninja Kotetsu'ydu.
<laughs>
Bak buraya saplamış. O demiş anca gıt gıt torunum geldiği zaman çıkarabilir demiş. Ay çıkarttık. Ya canlar, bıçaklar gitgide daha da büyüyor böyle. İşin sonunda nereye varacak çok merak ediyorum.
Öbür diğeri altı yüz otuz mu dedi?
O bayağı büyükmüş ama hızlı bir şekilde oluruz diye düşünüyorum ya.
altı yüz otuz K mı? altı yüz doksanmış. Yaklaştıkça artıyor.
Yaklaştıkça daha da fazla hale geliyor. Bak buradan bir şeyler takabiliyoruz. Ama ben o kadar güçlenmedim.
Ama yok ki.
İzler. He, iyiymiş. Kaç zafer alabiliyoruz? Bizim şu an yedi buçuk K zaten var. Bu da en iyisini takalım biz buradan. üç K'lık olan takalım bence canlar. Satın alalım çünkü daha da güçlendirme geliyor.
Tamam.
Süper. Arkamızda mavi ışık var. Buradan da bir tane pet açalım.
Bakalım ne verecek.
Ortak.
Ortak.
Nadir bile vermedi ya. Bu oyun var ya aşırı cimriymiş.
Bakalım. Ortak.
Canlar bu oyun nadir bile vermedi ama bak biraz önce altı diyordu, altı yüz diyordum. Biz zaten şu an beş yüz K olduk bile. Petlerimizi taktık mı en iyileri?
Ay.
Yo, şu an taktık mesela. İnanılmaz hızlı güçleniyoruz canlar. Zaten biz bunu yendik ki şu an.
E bittin sen dostum.
Bitti yani, bizim için kolaydı.
Peki kimdin?
Excalibur. Excalibur bu. Bu benim ya, bu benim. Bu büyük dedemin büyük dedesinin.
Heh.
<laughs>
Çok iyi.
Süper canlar, artık yirmi K yirmi K gelmeye başladı bak mesela. Şu an buraya geçebilmek için de on beş K yapmamız lazım.
E başka yok mu?
Yani bir tane daha yenmem gerekiyor. Bunu çıkarttıktan sonra olay çözüldü zaten.
Eee tamam ya. Kupa mı on beş istiyor?
Aynen. Zaten dokuz K'mız vardı.
Tamam on beş olduk, hadi gidelim.
Güzel. İmparator uzaylı parça çıkarttık.
Biz sıkıldık, yeter artık, buradan gidiyoruz.
Yeni bir bölüme geçtik canlar. Yeni bölümde ne yapacağız?
Oo.
Aa, bura bayağı farklıymış. Kaleye geri dön diyor.
Kılıcımız ışı, ışıltılı.
altı milyon istiyor. kırk beş milyon istiyor.
Biz de bir milyondayız ya.
dört yüz milyon istiyor. Biz bir milyonuz. Kötü prens.
Ne yapıyorsun kötü prens?
Bunu yenerim ben ya.
Kötü prens. Kaç milyonsun sen?
Allah!
Ne oldu?
Daha başlamasıyla bitmesi bir oldu.
Başlamayla bitme nasıl bir olabilir ya?
Onun gücünü gördün mü sen?
Aşırı güçlüymüş canlar.
yüz milyondan daha fazla.
Şu an kırk beş K'yı takalım. Şu an bizim şeyimiz yok ki. En azından şu ilk kılıcı çıkaralım canlar.
İlk kılıç altı milyondu galiba.
altı milyon muydu? altı milyona yaklaştığım zaman ama aşırı hızlı büyüyorum. Ben bu kadar hızlı büyüyeceğimi düşünmüyordum. bir milyondum. Şu an altı milyon oldum zaten.
Aynen, çok az kaldı.
Hediyeyi talep edelim. Güzel bir tane pet verdi.
Ne verdin?
Bu kaç? Çarpı elli. Bunlar çarpı on. Güzel. Oyunun verdiği pet de bayağı güzelmiş canlar. Şu an biz zaten yedi milyon falan olduk.
Oo, geçtik.
Geçtik bile. Kılıcın adı neydi ya?
Aa, bu kılıç da bizim olsun.
Kılıcın adı Karanlık Kılıç.
Bu kılıç da bizim olsun.
Mesela ne kadar kupa verecek? otuz bir K kupa verdi. Çok güzel.
Seviyen de yükseldi.
Seviyem de yükseldi.
Dördüncü seviye oldun artık.
kırk beş milyon yapmam lazım ve şu an yirmi milyon yaptım zaten canlar.
Mama kılıcı.
Magma kılıcını da mı alacağız? Güzel.
Geliyor. Çek artık.
Çok zorlanıyoruz.
<laughs> Nefesim bitti.
Çekemiyoruz. O kadar zorlanıyoruz ki şu an bayağı böyle. Allah'ım ya Rabbim, zorla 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 zorla.
Haydi haydi yap. kırk altı milyonsun sen ya.
Bu da yüz elli K verdi. Gidelim canlar, iki tane yetmiş beş K'lık alalım.
Bir seviye daha yükselttik biz. Bak bir seviye daha yükseldik. beş olduk.
Çok hızlı büyüyoruz burada mesela. O biraz sonra kötü prens var ya, kötü prens. Yeneceğiz onu işte.
Sen bittin.
Nadir geldi, süper ama en kötüsü mü nadir?
Nadir.
Yo, ortak varmış, nadir geldi. Bir de epik ver ya.
En kötüsü nadir. Şey, ortağın bir üstü.
Bir de epik ver. Yo, nadir güzel. İki tane nadir verdi. En iyileri tak dostum. Bunlar çarpı kaç? Çarpı seksen. Şu an var ya milyon milyon alıyorum ben, biliyor musun?
İşte böyle olması yoksa diğerini yenemeyiz.
Bu ne? dokuz parça daha ihtiyacım varmış.
kırk dokuz parça derken kardeş.
Bir tane bulmuşuz. Canlar bu dört yüz milyon da ben dört yüz milyon rahat çekerim.
Bak şu şeyin de kapıdakini de artık yenebilir miyiz acaba?
Aslan dişiymiş bu. Hayır ya, o binli filandı. Bence şunları çekelim, öyle yenelim canlar onu.
Öyle mi diyorsun?
Aslan dişini alamaz mıyım?
Aslan dişi.
Kaç milyon istiyor? dört yüz milyon. Biraz sonra dört yüz milyon olacağız ya.
Tamam sen şimdi bittin. Tamam olduk bile. Oo beş yüze gidiyoruz.
Kolaydı. Yani çok hızlı büyüyoruz zaten. Ama diğer taraftaki bin. Şu o kadar tıklamama rağmen yedi yüz elli K para verdi mesela bu da. Çok güzel verdi canlar. Diğeri bak bin. Ben deneyim mi diyorsun?
Yok B, B'li ise bu. Bu B'li ise çokmuş.
Bu bil de biraz deneriz şansımız böyle. Allah.
Daha biz vuramadan çıkıyoruz buradan ya.
<laughs>
Biz boşuna girmeyelim bence.
yetmiş beş K'dan iki milyona nasıl atlıyorsun ya?
Böyle bir atlama şekli yok ya.
Zanaat.
Aa, üretim yapacaksın herhalde.
Bunları yapamıyorum çünkü çok az toplamışım. Canlar yani bayağı da güçlenmemize rağmen
Tam da bunlar neredeydi? Toplayalım, veriyorsanız bulalım, toplayalım.
şu an vermiyor. Burada zaten en güçlüsünü takmışız. Yani burada takabileceğimiz en ustasını takmışız. Daha fazla ilerleyemiyoruz. Hediyeyi güzel ver ya. beş milyon güç mü verdim? Bir dakika. Niye büyüme?
Evet.
Aa olmadı. Büyü... Ha şurası zaten yedi yüz milyon mu? Ben de beş milyonu çok sandım.
Biz zaten milyonuz. Biz zaten milyon milyonuz.
Hmm. Bak elli milyon zafer diyor. iki milyon zafer diyor. yüz elli K. Bunu alalım mesela. Arttıralım biraz daha.
Böyle canlar artık tıkladığım zaman daha yüksek gelecek. altı milyon altı milyon geliyor. E birazdan bin olacağım ama bu dört binmiş.
Çok iyi.
Bilmiyorum ki o kadar güçlenmeme rağmen onlar daha da çok güçleniyor bizden.
Keşke daha çok verseydiniz ki.
Bence canlar milyonluktan bir tane açalım ya. Şunu mesela gidelim yenelim birkaç kere. Milyonluktan açalım yani. Milyonluk önemli. Güzel, daha güçlü petlerimiz olursa hiç de zorlanmayız canlar.
Evet. Ça.
Bir tane daha yendiğim zaman bak mesela kötü bal kabağı parçası falan geldi.
Kötü bal kabağı parçası mı?
Bir yerde kullanacağız canlar onları. Güzel. Kötü örümcek parçası geldi.
Aa, biz bunlardan demek ki o parçalar bize ne veriyor?
Böyle böyle çıkarıp kullanabiliyormuşuz demek ki. Buradan var ya bir epik gelse, efsanevi gelse olayı çözeriz. Nadir.
Nadir.
En kötüsü nadir bence bunun. Yo yine iyi.
Orta.
Nadirlere razıyım canlar ben ya. Su tavşanı. Bak çarpı yüz elli beş veriyor mesela. Artık altı milyon değil on milyon on milyon gelmeye başlıyor.
Ama iki milyonu açıyor.
Aynen iki milyonu açıyor, öyle bir şey var. Canlar bence bayağı güçlendik. Biraz sonra kötü prensi de yeneceğiz. Son kez deneyelim.
Ya denemeye gerek yok ki.
Ama yüz bin gücü varmış. Bunun benim bin gücüm var. Ya bunu bayağı böyle uğraşmam gerekiyor.
Ya o sen birsin, adam yüz.
O yüz dediğin gibi o kadar büyük. Oyun aşırı tatlıydı. Biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.